İyi günler sevgili takipçilerim, iyi günler değerli Zafer Partililer. Bugün neden Ümit Özdağ, neden Zafer Partisi konulu paylaşımımızın ikincisini gerçekleştirmek için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bugün gençlerden başlayacağız ve maddeleştirerek özellikle seçmenler için, seçmenler açısından Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'nin seçmenin diğer partilerle yarattığı farkı görüşmeye çalışacağız sizinle. Taksiye biniyoruz, sağda solda yüz yüze geliyoruz seçmen kitlemizde ve bize hep aynı şeyi soruyorsunuz. Sığınmacılar konusunda samimisiniz değil mi? Siz de bizi aldatmayacaksınız, öyle değil mi? Siz de diğer partiler gibi oyu alıp çekip gitmeyeceksiniz değil mi? Ve bizim en zorlu anlarımız işte o anda başlıyor. Dolayısıyla tüm bunlara genel bir cevap vermek için bu paylaşımı yapıyoruz. Gençlerden başlayalım o zaman. Ben bütün seçmenleri siyaset sahasında pazarda dolaşan ve dükkan dükkan gezerek kendi ihtiyaçlarına uygun partiyi bulmaya çalışan müşterilere benzetirim. Derslerimde de aynen böyle anlatırım. Dolayısıyla siyaset pazarında bugün müşteriler gibi dolaşan ve kuşaksal beklentileri, talepleri doğrultusunda siyaseti zorlaştırıp dönüştüren bir kuşakla, yani Z kuşağıyla karşılaşıyoruz. Z kuşağı Y kuşağını da yanına alıp ülkeyi benim de içinde yer aldığım X kuşağından hızla temizlemeye çalışıyor. İstatistiksel olarak her seçimde benim kuşağımdan 4,5 milyon seçmen doğal nedenlerden ortadan kalkıyor ve bizim yerimizi Z kuşağı seçmeni alıyorlar. Dolayısıyla Z kuşağını anlamayan partiler tabanları itibariyle yaşlanıyor. Bizler siyaset pazarında, yani X kuşağı olarak bir kere bir ideolojiyi beğenir, alır, satın alırdık. Ondan sonra ölene kadar da o partiyle birlikte hareket ederdik. Yani parti tercihimizi değiştirmezdik. Ufak tefek değişiklikler yapmamıza karşın. Kendimizi kısa süre içerisinde bindirilmiş kıtalara dönüştürürdük. Z kuşağı bindirilmiş kıtalara dönüşmüyor. İşte aramızdaki en büyük farklılık bu. Z kuşağı siyasal partinin vitrinine geliyor, kendi sorunlarıyla sergilenen çözümleri karşılaştırıyor. Beğendiği partiye şartlı destek sağlıyor. Oy ve destek geldiği gibi gider. Ben buraya afiş yapıştırmaya gelmedim. Ben emekçiyim, üniversite öğrencisiyim, ben üretimin içindeyim. Tüm sorunların ilerideki direkt muhatabıyım. Beni kandırmaya kalkma, kandırır ya da yarı yolda bırakırsan ben öteki durakta, yani öteki seçimde inerim diyor. Ve bu konuda da çok ciddi gereğini yapıyor. Zafer Partisi işte bu geleceğin Varisi kuşaktan en fazla oy toplayan, onlara en kolay ulaşabilen partilerden biri. Zafer Partisi gençliği üniversitelerden direkt gözlemlediğim kadarıyla en hareketli, kentli, ne istediğini bilen grupların arasında. Z kuşağı ülkenin geleceği ve bu kuşağa en rahat ulaşabilen lider ise Profesör Doktor Ümit Özdağ ya da liderlerden birisi de Ümit Özdağ. Aynı yapı partide de hissediliyor. Zafer Partisi baş danışman ve danışman ekibiyle GİK'teki ağırlık itibariyle milliyetçi partiler arasında en eğitimli, kentli, ülkesine hizmet etmeye aç kadrolardan birisini oluşturuyor. Eksikleri belki umulandan çok ama bunları yavaş yavaş gidermeye çalışıyor. Ümit Özdağ sıradan bir eğitimci değil. Daha babası hayattayken devlet ve milliyetçiliğin içinden yetişmiş. Seçim kampanyalarına baba kucağında başlamış bir politikacı. Kendisi uzmanlığı özellikle ulusal güvenlik, istihbarat ve göç konuları üzerinde olduğu için tüm bu sorunlarda Türkiye'nin şimdi karşı karşıya olduğu temel problem alanları olduğu gibi önümüzdeki dönemde de etkisini arttıracak iç dış siyasetin sinir uçlarını oluşturuyor. Başta sığınmacılar konusu olmak üzere ülkeyi istikrarsızlaştıran bu demografik işgal, tecavüz sürecine karşı ancak çalışıp ortaya programını koyan bir parti baş edebilir. O parti Zafer Partisi'dir. Toparlamak gerekirse, efendim Zafer Partisi sadece sığınmacılardan bahsediyor. Siz diğer konuları sordunuz mu? Ya da siz Zafer Partisi'nin ekonomi kurmaylarını tanıyor musunuz? Ülkenin dört bir yanında çevre katliamlarına karşı hangi parti iki eli kanda bile olsa alanlara çıkıp o bölge halkıyla yan yana eylem yapıyor? Onlardan haberiniz var mı? Bazı milliyetçi partiler seçimlerden aldıkları oy oranları üzerine yatıp salon parlamentarizmi seçeneğinde debelenirken Zafer Partisi tek milletvekili olmaksızın 85 milyonu sığınmacı terörü ve onun yol açtığı demografik istilaya karşı nasıl harekete geçirebildi görmüyor musunuz? Daha dün sığınmacılara bir de yurttaşlık vermekten dem vuran iktidar ve ana muhalefet partileri niçin önce biz de göndereceğiz ama önce isteklilerden başlayacağız, sonra yok canım göndeririz biz de göndeririz noktasına çekildiler. Yeni tamamlanan örneğin TKP 14. Kongresi sonuç bildirisinde işçi sınıfı ülkede bu kadar sığınmacı, kaçak işçi barınırken sorunlarını çözemez derken bu onlara bu konuda itici güç veren hangi partiydi acaba? Demek ki neymiş? Ülkede 85 milyon kişinin yaşaması için maaş ödeyen devlet 85 milyonun sığınmacı kaçaklarla beraber 98 milyonu finanse etmelerini beklediği sürece ekonomik kriz sonlanamıyormuş.
Enflasyon düşmüyormuş. Demek ki neymiş? Toplumsal sınıfların kazanımlarını koruyamamaları bu hesapsız sığınmacı kaçak varlığı nedeniyleymiş. O zaman enflasyon canavarı hükümetin faizle ekonomi arasında kurduğu saçma tekerleme yüzünden değil, sığınmacılar sebep, enflasyon sonuç olduğu için zapt edilemiyormuş. Aslında bunların hepsini sizler de çok iyi biliyorsunuz. Zafer Partisi bugün ülkede tüm unsurlarıyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının planlı, programlı, birlikte yaşama istencini temsil ederken ünlü İtalyan düşünürü Gramsci'nin tabiriyle Türk milliyetçiliğinin organik partisidir. Teşekkür ederiz. İşte bu yüzden Ümit Özdağ ve işte bu yüzden Zafer Partisi. Kalın sağlıcakla.